2001-2003 yılları arasında Para dergisinde reklam değerlendirdim. Sonra da kestim. Çünkü işime zarar vermeye başladım. Yazılarımı reklamlardan sonra başlıklı kitapta topladım ve arkasına da aynen şunu yazdım. Atilla Dorsay'ın 80'lerde seks ve arabesk furyasını takiben ortaya çıkmaya başlayan düzeyli Türk filmlerini eleştirirken sık sık tekrarladığı bir söz vardı. Evet, filmlerimiz özellikle teknik açıdan hala çok yetersiz. Ama biz kendi filmlerimizi değerlendirirken Hollywood ile kıyaslayamayız. Biraz daha olumlu bakmalı, torpil yapmalı ve insanları gitmeye teşvik etmeliyiz ki gelişme sağlansın. Aynen o şekilde düşünüyor ve özellikle genç reklamcıları teşvik için hep olumlu yönden bakmaya çalışıyorum. Tüm bunlara rağmen hala biraz sert kalıyorsam bu benim değil, piyasanın sorunudur. Evet, sert kaldım. Bütün bu olumlu bakışıma rağmen, çünkü Türk piyasası, Türk iş dünyası eleştiriye tahammülsüz. Sıfır eleştiri. Dolayısıyla bakın basındaki yansımalara, şirketlerden sürekli olumlu sözdür. Sürekli bir şişinme, övünme, böbürlenme durumu var. Ve bu tabii konferanslara, kongrelere de yansıyor. Bir sponsorluk ilişkisi var. Sponsorlar geliyor, yöneticileri konuşuyor, şirket reklamını yapıyor. Güzel, böyle hoş, suya sabuna dokunmayan şeylerden konuşuyoruz. Ama bu şekilde de bence istediğimiz kadar hızlı gelişemiyoruz. Dünya markaları çıkartamıyoruz. Hala dünyanın en değerli 500 markası arasında bir Türk markası yok. Bunun bir sebebi de eleştiri kültürünün iş dünyamıza yerleşmemiş olması. En ufak bir eleştiriye dahi olumsuz yaklaşılması. Ben buna karşı yıllardır mücadele ediyorum. Samimi, yapıcı, eleştirel tavrımı sürdürüyorum. Sürdürmeye de devam edeceğim. 30'unda yapılacak Marketing Meetup toplantısında da bu tavrımı arttırarak sürdüreceğim. Ve gözlediğim şeyleri olumlu, olumsuz yanlarıyla aktaracağım izleyenlere. Fakat bu sefer değişik bir şey yapacağım. Bu yapıcı eleştiri konusundaki tavrımın samimi olduğunu göstermek amacıyla başarısızlığa uğramış bir projemi de vaka olarak anlatacağım. Yani önce kendimi eleştireceğim, nerede hata yaptım, sonra da piyasaya dalacağım. Bekleriz.